Evet, gördüğünüz gibi görüntülerimiz devam ediyor ve yanımızda yine bir yetkili arkadaşımız var. Şimdi onu deni- e, tanıyacağız. E, ondan sonra da birkaç soru soracağız. Evet, biz sizi tanıyalım.
Ben Bülent KOÇER, eski Talasemi Federasyon Başkanı. Şu anda da Tarsus Hemoglobinopati Dernek Genel Sekreterliği yapıyorum. E, hemoglobinopati, talasemi ve e, orak hücreli anemilerin e, birleşmiş haline deniyor. E, talasemi iki, iki anne, yani taşıyıcı anne ve babanın e, evlenmesi sonucu her bir çocuk çocuk için dörtte bir şansla talaseminin doğma olasılığıyla ortaya çıkan bir hastalık ve önlenebilir bir rahatsızlık. Ee, biz burada e, talasemili çocuklar doğmasın diye yürüyoruz. Ee, engelliler, bütün engellilerin engelsiz olduğuna inanıyoruz ve hepimiz, e, ben kırk iki yaşındayım, talasemiliyim ama e, dışarıdan bakıldığında sağlam bir insan gibi görünüyorum.
Maşallah.
Lakin iç organlarımızda bizim çok fazla e, çürümeler ve yıpranmalar oluyor. Kemik erimelerimiz oluyor. Onun için e, sıkıntı yaşıyoruz. Bizim en çok ihtiyaç duyduğumuz şey kan. O da bir tek insanda var. E, biz istiyoruz ki tüm halkımız, herkes kan bağışına yönelsin. E, bir yanlış anlamayı düzeltmek istiyorum.
Evet.
E, ka- Kızılay kan satıyor diyorlar. Kızılay kan satmıyor. Çünkü Kızılay bütün anlaşmalarını S G K üzerinden gerçekleştiriyor. Tüm hastaneler S G K üzerinden ödemelerini al- veriyorlar ve Kızılay da onlara bu ödemeler üzerinden kan gönderiyor.
Hı hı.
Ee, bütün kit anlaşmaları, o e, kanla alakalı bütün sorunları, e, parasal mevzuları S G K ile çözdüğü için Kızılay her hangi bir şekilde kanı satamıyor.
Evet.
Ee, öncelikle insanların bilincindeki bu e, yanlışlığı bir düzeltelim. Onun için Kızılay'a verdiğiniz her kan bizim için yaşam demek.
Evet.
Biz kısaca şöyle diyoruz. Bize kan verin, kahramanımız olun. Kahramanımız olur musun kan dostum diyoruz. Ee, şu anda da e, Kızılay'la da görüştük. E, Yarenlik alanında dokuz Mayıs'tan, yani dün başlayan bir kampanyamız var.
Evet.
Cumartesi günü de açığız. Ee, on dokuz Mayıs'a kadar kan verme etkinliklerimiz talasemi yararına olacak.
Ha, ne güzel.
Ee, bu bağışı, bu bağışları biz bekliyoruz halkımızdan.
Evet.
Tarsus ilçesi çok büyük bir ilçe ve nüfusu da yeteri kadar kalabalık. Ee, Ta- Urfa Siverek e, ilçesi çok küçük bir ilçe olmasına rağmen şu anda Türkiye'de e, kan verme e, birincisi olan ilçe.
Daha mı bilinçliler? Vay be.
Tarsus'un birinci olmasını istiyoruz.
Evet.
Özellikle e, Tarsus halkının bilinçlenip kan vermeye ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz. Çünkü sadece bize faydası yok. Kan verenlere de çok faydası var.
Evet.
E, onların verdiği bir kan onların vücudunda bütün hücrelerinin yenilenmesini sağlıyor.
Evet.
E, ama bize verdikleri kan bize hayat veriyor.
Evet.
Hayatımızı idame etmeye, eğitime, okula, e, çalışmaya e, daha çok e, dört elle sarılmamıza sebep oluyor. Onun için kahramanımız olmalarını istiyoruz.
Evet. Evet, çok güzel özetlediniz. Özellikle kan bağışı konusunda da ben de sizlere e, duyarlı olacağım ve bunu gündemimize de taşıyacağım. Ben teşekkür ediyorum. Söylemek istediğiniz son başka bir şey var mı?
E, talasemi rahatsızlığı beslenme ile geçen bir rahatsızlık değil. E, ve talasemi rahatsızlığı e, ırsi bir rahatsızlık olduğu için iki insanın bir araya gelmesiyle bulaşıcı bir rahatsızlık değil.
Değil. Evet, bunu da bilgi olarak altın çizmiş bulunuyoruz ve görüntüler devam edecek.